Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hırsın kişinin dinine verdiği zarar, iki aç kurdun koyun ağılına girip de koyunlara verdiği zarardan daha fazladır buyuruyorlar. Eğer dünyevi beklentilerimiz, ihtiraslarımız, arzularımız Kur'an ve sünnet ölçüleriyle sınırlandırılamazsa adım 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 bizi içinden çıkmamız imkansız hale gelen dipsiz kuyulara düşürebilir, sürükleyebilir. Belli bir makam arzu ediyoruzdur. O makamı kendimizi hedef olarak belirlemişsek ve ulaşmak için meşru gayrimeşru bütün yolları göze almışsak artık haram yemekten tutun da yalan söylemeye kadar, gıybet etmeye kadar pek çok yanlış ve pek çok haram neredeyse meşru hale gelir. O da bizi Allah korusun istikametten çıkarır ve gayya kuyusuna sürükler. Eğer kazanmayı kendimize biricik hedef olarak seçmişsek, helal haram ayrımı yapmaksızın kazanmayı ama sadece kazanmayı, yığmayı, biriktirmeyi kendimize vazgeçilmez bir hedef koymuşsak, bu hırsımız bizi haram demeden, helal demeden kazanmaya, yemeye götürür. Kursağımızdan aşağıya inen bir lokma haram da hem bizi Allah'tan, Rabbimizden uzaklaştırır, cennetinden uzaklaştırır. Bizim yapmış olduğumuz dualarımızın kabulünün önünde bir perde, bir engel haline gelir. Onun için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hırsın kişinin dinine verdiği zararı anlatırken yapmış oldukları benzetmeyi hiç aklımızdan çıkarmadan, dünyaya belli bir makama ulaşmak için değil, dünyaya belli bir servete sahip olmak için değil, dünyaya لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا, hangimizin daha güzel iş işlediği, hangimizin daha güzel bir hayat yaşadığının sınanması, denenmesi için gönderildiğimizin ve kulluktan başka, Rabbimizin razı olacağı bir hayatı yaşamaktan başka bir hedefimizin olmaması gerektiğinin idrakiyle günlük hayatımızı, ömrümüzü tanzim etmeye çaba göstermeliyiz.